Neden benim peşimdesin abi?
Nedenini biliyorsun. Katil sensin.
Kanıtın var mı?
Var. Çünkü beni öldürmedin.
Yeterli bir kanıt.
Sadi gece gece ne kokuttun lan mis gibi. Canım çekti vallahi, versene ucundan.
Ne yapayım abi? Murat abi sabaha kadar uyutmadı. Bir şeyler yiyeyim bari dedi. Gel sana da çıkar gel.
Çok horluyor değil mi lan? Vallahi ben de kulakları tıkadım la Sadi.
Kim horluyor lan?
Sadi Muratçım, Sadi, Sadi horluyor.
Hakikaten Sadi sen de amma abarttın lan. O nasıl bir ses lan? Bu nasıl bir koku lan? O ne lan? Fıtı fıtı. Ne güzel geldi lan. <laughs> Burnuma kokusu ne güzel geldi lan.
Ben horluyorum Murat abi, kabul ediyorum, okey. Ama sen horlamıyorsun abi. Seninkini horlama diyemeyiz. Seninki ulusa sesleniş.
A cry for help.
Allah Allah. Ne lan? Ne sanki bana şok kaneri ya? A cry for ne lan?
Help, help.
Ayıp oğlum, ayıp lan. İnsanın bedensel kusurlarıyla dalga geçilmez. Öğren bunları.
O ruhsal da olabilir kardeşim. Resmen odadaki bütün oksijeni tek nefeste içine çekmek için hırs yapıyorsun lan.
Oğlum benim bir kere burun kemiklerim doğuştan yamuk. İçeriye doğru spiral var gibi düşün.
Spiral değil mi?
Aynen Johnny aynen ortağım. Benim burun deliklerinden içeriye iki kişi girse aynı anda aynı hızla aynı yere doğru yürümeye başlasalar yukarıda ancak östaki burusunda karşılaşırlar. Bu çok tuzlu olmuş lan. Sahur vakti bu kadar tuz yenir mi Sadi ya? Ne yapıyorsunuz ya?
Ne sahuru lan?
Nasıl ne sahur lan?
Yani tabii ben bunu daha çok kayıntı babında.
Hey babana Sadi. Gecenin bir yarısı sahur vakti ayağa kalkmışız, tıkınıp tıkınıp yatacağız. Hem de niyet etmeden öyle mi?
Yani tabii niyet etmeden yatmamız pek mümkün değil.
Sahur niyet yapılır ya.
Yani bu sahurla ilgili bir şey olduğu için sahur saat...
Niyet sahur niyet. Sahurluyum ben zaten.
Ne diyorsunuz oğlum? Sadi kola koy kola ya. Madem gecenin bir yarısı kalkmışız, bu oruç tutulacak. Bu bir işaret oğlum. Bu gece sahur yapacağız.
Biz bu sahur programı işini bir düşünelim abiler. Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Böyle Ramazan'la ilgili meslekleri falan tanıtırsak bizi bir tek Nihat Hoca zorlar, gerisini siler süpürürüz.
Lan bırak. Zihni şegi sinir.
Sadi, dolapta da bir şey yoktu oğlum. Nereden buldun bunları?
Bu aşağıda bir büfe var ya, oradan aldım.
Celil, çok masrafa girmişsin ya. Oğlum senin edin ne budun ne kaşen ne lan?
Yok ya, senin karttan çektim.
Ne yapmışsın? He? Ulan Cengiz nereden buldun şifreyi?
Salih abi söyledi. Ona da pastırma aldık, hakkını helal etsin dedi.
Ulan askeriye şu adamı hala alamadı ya. Seni şikayet edeceğim Murat. Canımdan bezdim artık.
Söylemesi ne kadar kolay değil mi Ahmet Kural Bey? Sen usta birliğini nerede yapmıştın ya? He? Hangi bankanın dekontundan yapılma senin tezkere kağıdın?
Sadece şimdi sahur vakti kötü enerji yaymayalım. Gerginlik olmasın, afiyet olsun.
Olsun Murat Bey, gerginlik olsun. Sizin tezkere kağıdınız acaba hangi bankanın dekontundan?
Sadece ben peşin ödedim, dekont mekont yok.
Ama sonuçta o parayı çekmek için bir bankaya gittin. O dekont da sayılır. Söyle sen ya.
Sadi uzatma.
Sadece bak abi tavsiyesi olsun, ayrıntılarla fazla uğraşma, şeytanla başın belaya gider. Sen neyin peşindesin lan? Neyi kovalıyorsun oğlum sen?
Sen de iyice Seinfeld'e bağladın ha Salih abi. Niye kapı çalmadan giriyorsun ya? Nereden çıktı bunlar?
Ya çok güzel koktu, bana da var mı?
Var abi var, gel.
Biz tabii elimizde sıra numarasıyla bankada beklemedik. Mutfak nöbeti bekledik. Anlarız bu işlerden, otur.
En azından başlarda öyleydi.
Bir tek sen mankenlerle gezeceksin değil mi? Sana Özge Ulusoy'sa bana Didem Soydan. Allah Allah.
Aman atla kalma Sadi. Niye? Himmet abi, bana da şehirli kararacaksın diye mi? Didem Soydan dedi ya la kendini nasıl görüyorsa.
Şu çatal konusuyla ilgili de birkaç bir şey söyleyeyim. Yaz geldi, çatal mevsimi açıldı arkadaşlar. Ben de memnun değilim. Erkekler için çıçıtlı body çıkmış. Bütün tesisatçılar falan hücum etmişler. Depolarda bir tane mal kalmamış. Ben de almak istiyorum ama yediremiyorum kendime.
Çıt çıtlı body ne lan?
Çıt çıtlı body dediğin şey arkadan çıt çıtlanan body'dir. Yaz bitene kadar beni idare edemez misiniz?
Edemeyiz abi. Efendim Furkan. Ne üç yüz mü? Kitle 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 kitle. La abi sen üç yüz, yüz elliden fazla vermezler ona ya. yüz ellisi benim bak. Okey. Tamam mı? Haydi bakalım, öptüm.
Fıtı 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 fıtı.
Hala senin ne işin var burada?
Zehra ile oturuyorduk. Zehra gitti, ben kaldım. İstemiyorsan gideyim.
Ne alakası var ya? Onu mu kastettim ben? Zehra nerede?
Sormaz olaydım. Söyleyeyim sana da.
Yok yok. Anlatma, vazgeçtim.
Sadi, bir rahatsızlığı mı var bu kızın? Küçükken de böyle miydi bu?
Böyleydi hala. Hep böyleydi.
Şimdi birkaç soru soracağım Zehra'nın tepkilerini ölçmek için. Anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı?
Babamı.
Büyüyünce ne olacaksın?
Vejetaryen.
En çok sevdiğin çizgi film?
Clementine.
Sen benim kızım ol artık. Gitme annenlerle.
Şartlardan anlaşırsak olabilir.
Bu nasıl çocuk ya?
Anne bana bu koltuktan alın, çok rahatmış.
Doğru. Hep böyleydi.
Fıtı fıtı fıtı.
Sen bizim mahallenin Ramazan davulcusunu tanıyor musun hala?
Niye tanımayayım ki Sadi? Herkes gibi ben de kalkıyorum sahura. Neyin peşindesin sen? Ha? Neyi ima etmeye çalışıyorsun?
Bir şey ima etmeye çalışmıyorum ya. Yeni bir konseptimiz var. Onunla ilgili görüşmem lazım. Tanıyorsan adresini soracaktım.
Ay aman ben de bir şey sandım. Ayol bizim berber Muhsin'in yeğeni o. Biliyorsa yerini söyler sana. Tanıyor musun sen?
Tanıyorum, tanıyorum. Ben bir gidip bakayım ona.
Ay. Daha da iftara çok var biliyor musun? Nasıl geçecek bu vakitler Sadi? Ha?
Masanın üstündeki erik çekirdeğini görüyorum hala, sulu sulu. Üzerine damlatmışsın, şapur şupur yemişsin yine. Aynanın önündeki süs değil, bildiğin içi boş su sürahisi. Ayrıca elindeki tuz izlerine bakılırsa eriği tuza banarak yemişsin. Susamışsın haliyle. Tutmuyorsan tutmuyorum de hala, niye saklıyorsun?
Münasebetsiz.
Bir de etrafta bardak falan da yok ya. Kafana mı diktin sen sürahiyi?
Of.
O koltuğun altındaki erik tabağını da al. Çekirdekler hep karınca yapıyor.
Ben çıkıyorum.
Nereye kız? Tamam tamam bırak. Vazgeçtim, sormuyorum.
Sen ne yapıyorsun?
Bir adres var da neredeymiş ona bakıyorum. Yeni bir konsept geliştirdim de bizim programla ilgili. Bir de ben gece setim var, geç geleceğim ha.
Sadi.
Heh.
Sen böyle uğraşıp duruyorsun ya.
Ha.
Belki de doğru işi yapmıyorsundur. Ha?
Sen de mi Zehra ya? Kapı gibi gümrük memurluğunu niye bıraktın mı diyorsun yani?
Ya ilgisi yok. Belki de yanlış bir iş üstünde yoğunlaşıyorsundur. Belki de senin bambaşka yeteneklerin vardır ha?
Ben ne yeteneğim olduğunu çok iyi biliyorum. Siz kafanıza takmayın beni.
Okunana kadar akşam ezanı, kaynar durur çorba kazanı. Aman ne çok bekledik Ramazan'ı. Bahşişsiz bırakmayın bu maniyi yazanı. Nasıl olmuş?
Ee, iyi de e, son mısra biraz didaktik olmuş yalnız.
He, didaktik olmuş. Doğru.
Selamun aleyküm. Aleykümselam. İndir o tokmağı. Abiler, benim size bir işim düştü ya.
Düğün sünnetse hafta sonları çalışıyoruz.
Yok yok, düğün değil.
Ramazan'da düğün mü olur? Siz bunu bir ay daha bekleseniz.
Kız kaçırmaysa olur, mecburen. Kız nereden? İstanbul dışından mı?
Kaçırma falan yok abi.
Ha, zoraki evlilik. Gebelik işi. Benim ilk iki de böyleydi.
Hayır ya.
Utanma oğlum, utanma. Biz neler gördük, utanma.
Ya öyle bir şey değil.
Ya en iyisi sen gel bir anlat. Sen bu kızı nerede gördün? Nasıl tanıştınız? Nasıl kaynaştınız? Nasıl evlenmeye karar verdiniz? Gel gel. Otur da şunu bir anlat hadi. Hadi gel.
Hay Allah'ım ya.
Röportaj işi olabilir. Yatsıdan sonra görüşürüz.
Evet evet. Şöyle hepinizle toplu bir röportaj. Bütün projelerim bir bir gerçekleşiyor ya. Açın lan Sadi'nin önünü.
Yani açın gerçek manada. Çok bunaldım ya. Heh.
Siz burada tam olarak ne yapıyorsunuz abi? Niye toplandınız?
Sinerji, mani düzüyoruz. Bak bunu da ben yazdım. Al oku.
Son mısra çok didaktik.
Doğru.
Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Böyle daha zamanımıza ait şeyler mi yazsanız acaba? Yani ben pek anlamam da böyle daha güncel şeyler.
Ya iyi olur ama o zaman da mısrada kafiyeyi tutturamıyoruz.
He, o da doğru tabii. Şöyle bir şey nasıl abi? Atıyorum.
Ne benzin fiyatları, ne Higgs bozonu, ne cep telefonu, ne X kromozomu. Durmadan yutuyoruz on bir ayın tozunu. Bu ay başka ahali, kaçırma Ramazan'ı. Nasıl?
Ya olur da o kromozom bir tuhaf kaçtı değil mi? <laughs>
Şu nasıl peki? İftarda sıcak pide, sahurda çorba gider. Güvenme alarmına bakarsın pili biter. Teknoloji hikaye, davulcu hepsine yeter. Meslek hikayeleri sahurda neşene neşe katar. Vay be ne buldum lan? Acayip buldum ben, süper buldum.
Ya ben bu son mısrayı anlamadım yalnız.
Son mısra önemli değil abi. Onun tanıtımını da böyle davulcularla yaparız. Allah'ım projelerime engel olamıyorum ya.
Son mısra hariç bayağı güzel oldu. Sende iş var evlat.
Var değil mi abi yeteneğim? Yani böyle kafiyeye bir yetenek var. Falan Zehra yine haklı çıktın ha.
Akşamdan pilavı pişirdim, gene karnımı şişirdim. Çok mani diyecektim ama defteri yolda düşürdüm.
Nasıl olmuş abi?
Sadi şu yarım kafiyeler fena değil de kardeşim bu tanıtım işi benim aklıma hiç yatmadı lan.
Boş ver tanıtımı ya, onu sonra konuşuruz. Bir de şiir yazdım dört kıta. Şimdi onlar düşünsün diye bitiyor. Sana.
Anladım.
Kime yazdın sen bu şiiri?
Ama bu ne oğlum ya? İnsanın yanına böyle yanaşılmaz ya.
Sen nereden çıktın ya Hale Hanım?
Platonik bir aşkı anlatıyor bu şiir. Kime yazdın Sadi? Çabuk söyle.
Ya ben daha kağıdı cebimden yeni çıkardım. Kimseye göstermedim ki. Sen hangi ara okudun bunu?
Sultanım lafı geçiyor şiirde. Hürrem'e mi takıksın Sadi? Vallahi hepiniz elimden yiyorsunuz. Bir ayar çekerim o <laughs> yemeğine, tarihin seyri değişir bak.
Sadi bildiğin ürküyorum oğlum ben. Bu nasıl bir şey lan? Korkudan titreme geldi.
Hürrem'le falan alakası yok ya. Ben öyle ilham geldi yazdım.
Gözüm üzerinde Sadi. Gözüm üzerinde.
Mekanı da bildiğin Batman gibi terk ediyor oğlum. Sen nasıl bir belaya bulaştın Sadi Allah aşkına ya? Kızın ayaklarına bakamadım oğlum ben ters dönmüştür diye.
Baskılar beni yıldıramaz Murat abi. İçimdeki sanat aşkına hiçbir şey engel olamaz.
İçindeki sanat aşkını emeğin tüküreyim Sadi.
Bunları da duyuyordur kesin.
Duydun mu? Baskılar beni yıldıramaz Hale Hanım.
Elimi bırak Sadi. Bir de bağırma Sadi ya. Ha, ananı avradını benim günahım ne lan? Alo Tülay. Hah, orada görüşelim Tülay. Yok bir şey Tülay. Orada görüşelim. Tamam.
Yeni bir iş mi abi?
Yok bir şey. Önemli bir şey değil Sadi. Sonra görüşürüz. Sadi o kızdan uzak dur kardeşim. Alo Ahmet kardeşim ne yapıyorsun?
Murat! Bana niyet ettirdin kendini ortalıkta yoksun. Bir sahip çıkın lan bana. Neredesin?
Ahmetciğim kardeşim tam da şu an senden bahsediyorduk. Üzerine denk düştü aradın ya. Allah işte ayarlıyor. Kader demek ki.
Oğlum bütün gün yanımda duracaksın. Gerekirse ayaklarımı ovacaksın. Orucum lan ben. Neredesin?
Kardeşim bir sıkıntın falan mı var?
Tamam uzatma. Gel bana bak.
Ahmetciğim şöyle yapalım. Sen buraya gel, güzel haberlerim var.
Ne haberi la?
Ya gel sen, çok güzel haberlerim var. Yalnız Sadi Celil Cengiz'e sakın haber verme, o gelmesin lütfen. Yalnız sen gel, tek gel, hemen gel. Tamam. Adresi mesajlıyorum.
Allah Allah. Tamam.
Ben gidiyorum, sen geliyor musun?
Ya aslında gelmezdim de şimdi Sadi gelmesin dedi ya. Mecbur gideceğim. Şiir nasıl olmuş?
İyi, fena değil. Hadi gidelim.
Hadi. Selamun aleyküm abiler.
Lan bunun ne işi var burada? Sadiciğim hoş geldin.
Hoş bulduk Murat abi.
Aleykümselam. Beraber geldik. Desteğe ihtiyacım var oğlum. Beni yalnız bırakmayın, sahip çıkın bana. Bir de telefonda duydu.
Ahmet içimdeki yeteneği keşfettim kardeşim. Bomba gibi bir şey hazırlıyorum programa.
Aklından bile geçirmiyorsun Sadi. Programa programa çıkmıyorsun sen. Yani ben çok ısrar ettim. Arkadaşlarım olmadan ben dedim programa çıkmam dedim. Fakat kadın seni kafaya takmış oğlum. O arkadaşı programından uzak tut dedi.
Nasıl ya? Tanıyor musun beni? İsim verdi.
La senin dünyada ismini bilen üç dört tane insan var Sadi. Nereden bilsin kadın ya?
Kanuni'nin kapısını açan adam mı dedi bak, delikanlı gibi.
Yok. Tipi Şegi'ye benziyor deyince ben hemen ayıktım duruma.
İsim vermemiş, o sayılmaz.
Aklımdan bile geçireyim deme Sadiciğim bak. Güvenliği çağırırım, aldırtırırım seni buradan. Madem program artık benim, şey yapma şimdi insanların önünde. Program artık benim diyorum ya. Allah Allah. Anam! Hakan Erati'yi mi çağırsak lan programa? Ha? Dur ben şunu Denizciğimle konuşayım geleyim. Aranızda halledin.
Sakız orucu bozmuyor mu lan?
Bozmaz mı Ahmet? Bozar tabii, ne yaptın ya? Sakın. Aman bak.
Sen oruç değil misin Sadi?
Ben oruç tutamıyorum ya Ahmet. Neden diye soracak olursan belim ameliyatlı. Şimdi böyle mide küçülüyor ya. Bütün ağırlığını öne veriyorsun, bel gidiyor.
Hmm.
Hallederiz onu. No problem. Bu arada ben dışarı molaya çıkacağım. Çakma olan var mı?
Ağzıma sürmem.
Ablacığım sen de mi oruç tutmuyorsun ya?
Ya ben üç buçuk aylık hamileyim. E, oruç tutamıyorum dolayısıyla. Çakmak?
Bende var. Ee, isterseniz birlikte dışarı çıkalım. Hem bir mola vermiş oluruz, hem de süper fikirlerim var, onları anlatırım.
Murat Bey?
Arkadaş sadece ziyarete gelmiş. Konuyla hiçbir alakası yok.
Buyurun.
Benimle ne alakası var lan?
Lan serum da var ya canımı çektirdi ya. Soğuk soğuk iyi gider ha.
Murat Bey, sizi alabiliriz.
Abi siz geçin, ben hiç girmeyeyim, dışarıda bekleyeyim.
Yok.
Gel gel.
Nasıl abi? Nasıl sence?
Güzel, bana geçti yani.
O hissiyat geçti değil mi?
Sadi, hadi oğlum gidelim acele.
Abi be, iftar yapalım mı biz de Ahmet'e? He? Halamı aradım, çok güzel bir sofra kurmuş bizim bahçeye. Bizi bekliyor.
O zaman Feride de gelsin mi muhterem? Alo Tayfun.
Ahmet, dalarım sana.
Aşk olsun Ahmet ya. Gelsin tabii. Yengemiz o bizim.
Salih de gelsin lan o zaman.
Şimdi tabii Salih abi gelirse işler değişir yani. Onu nasıl...
Yalnız Rüstem abi de çağırın, o da gelsin, ayıp olur.
O zaman halamı arayayım, kazanda pişirsin yemeği. Çünkü bildiğim belediye aşevi gibi oldu yani.
Beni de götürün, ben de yiyeyim iftar yemeği.
Arada da sevecen bir o kadar cingöz. Hayatın olmuş işler güçler.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Allah'ım çok şükür. Çok şükür Rabbim verdiğin nimetlere.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Bu ne lan?
İftarlık işte oğlum, adettendir.
İstanbul için iftar vaktinin gelmesiyle biz de oruçlarımızı açabiliriz artık. Programı kapatmadan önce Engin'in yokluğunda bizim ricamızı kırmayıp buralara kadar gelen Hakan Eratik'e de sevgilerimi sunuyorum. Hurma yok muydu?
Adam sunucu oldu çıktı ya lan.
İyi sunmuş ama.
Arkadaşlar o değil de ben sette bugün neler söyledim öyle ya, yanacaksınız manacaksınız diye.
Beyne glikoz gitmeye başlamış.
Hakikaten kardeşim ya, ben senin içine bir ara Yaşar Alptekin falan kaçtı zannettim ha.
Siz de sunsanız oğlum böyle güzel güzel şeyler. Ha?
Keyfimizi kaçırma ya. Bir kıyak geçtin, iftar hazırladın moral olsun diye. Niye burnumuzdan getiriyorsun?
Aman tamam.
Vallahi her şey çok güzel olmuş. Elinize sağlık. Sadi, kız arkadaşın gelmeyecek mi?
Yani kız arkadaş derken o arkadaş hem kız. Yani öyle bir birlikte bir durum yok yani.
Hale gelmeyecek yani.
Yok.
Tekrar elinize sağlık. Zahmet oldu size de.
Ne demek, afiyet olsun. Yeter ki oruç tutan olsun. Hazırlık ne ki?
Sen sanki oruç tutuyorsun.
Oğlum benim astımım var. Fıs fıs yapıyorum her gün.
E benim de belim ameliyatlı hala.
Sadücüyüm, kavga etmeyin <laughs> tamam ama ya Allah Allah. Ya o değil de arkadaşlar. Bugün yaptıklarım hiç doğru değildi. Hepinizden teker teker özür dilerim Sadiciğim.
Ya işte kardeşim, demek ki Ramazan sadece açlarla empati kurmak için değilmiş. Demek ki toklarla da empati kuracakmışız. Niye? Kardeşiz çünkü.
Eğilin eğilin. Murat abi mesaj veriyor.
Ya Melek iftar iftar. Efendim Melek.
Ahmet program bitti, çıkmadınız.
Ha o program olmadı ya Melek.
Nasıl olmadı? Ya kariyerin için çok iyi olacaktı böyle programlar. Bal reklamlarını falan çıkardın.
Sen çık o bal reklamlarına. Hadi işim var, sonra konuşuruz.
Neredesin sen şu anda?
Ailemleyim. Kapat.
Ne oldu Ahmet?
Bir şey yok ya. Menajerim Melek. Benim için yaptığı kariyer planlamalarıyla uğraşıyorum.
Ya oğlum takma kafana şunları ya. Yumulsanız arkadaşlar, ne güzel halam yemek yapmış.
Zehra, sen ne diyorsun kız? Meslek hikayeleri düzelecek mi abisi?
Yani ben her seferinde daha kötüsünü yapamazlar diye düşünürken siz her seferinde beni yanıltmayı başarıyorsunuz ya.
<laughs> İyiymiş o zaman.
Yalnız Zehra bugün benim başka şeylere yeteneğim olduğunu bildi.
Aslında ben maaşlı bir iş kastetmiştim Sadi'cim. Ama yok, artık öyle dolambaçlı konuşmak yok. Aklıma ne geliyorsa dosdoğru söyleyeceğim.
Şiir nasıldı?
Sadi ben hayatımda böyle...
Sahneyi böyle kırmızı karanfillerle donatacağım.
Ya abi nerede kaldınız ya? Ezan okundu.
Kıpkırmızı olsun her yer.
Kıpkırmızı tabii ki abicim. Ayrıca en ön sıralara Türk sinemasının efsanelerini koyacağım. Türkan Şoraylar, Cüneyt Arkınlar sırf senin için gelecekler. Ayakta alkışlatacağım onları.
Ya bu çocuk her konuştuğunda içim açılıyor, yemin ederim.
Rüstem abi hayırdır, ne konuşuyorsunuz?
Rüstem abinin cenazesini nasıl yapacağımı anlatıyorum.
Allah gecinden versin. Nasıl adam bu ya?
Ya Salih abi bak, evin oralarda neyse de ya şu acayipliklerini şuralara taşıma ya. Bu ne ya?
Ahmetciğim, organizasyon benim işim. Ayrıca senin cenaze konuşmanı da kafamda tasarlıyorum. Cenaze konuşmanı ben yapacağım.
Lan! Benim cenazem mi?
seksen beş yıllık yaşantısında o kadar çok portakal aldı ki oyunculuğu bırakıp kabzımallığa başlasa yine aynı hayat standartlarında ömrünü devam ettirebilirdi diyeceğim Ahmet. Hollywood'da çektiği ilk filmde aldığı rol kendisi için çok küçük bir rol olabilir ama Türk sinemasının seyrini değiştirdi diyeceğim lan.
Aklıma bir iki cümle geldi ya. Oradan mı devam etsek söylesem ben sana ha?
Ahmet, sen de mi lan?
Murat, senin de cenazeni tasarladık haliyle.
He, anladım. Sen benden çok yaşayacaksın yani abi.
Şimdi Taksim Meydanı'nda binlerce insan. Taksim Meydanı'nı kapatmışız. Senin tabutun omuzların üzerinde. En önde Ahmet, Sadi ve ben. Gözlerimiz ağlamaktan kon çanağına dönmüş. Ağlamaktan börtmüşüz.
İlk niye ben ölüyorum lan?
Galatasaray Lisesi'nin önünde cenaze konuşmanı Rüstem abi yapacak.
Hoparlörle mi?
Hoparlörle ne gerek var? Rüstem abi!
Sanat için nasıl fedakarlıklar gösterdiğini anlatacağım. Senin sanatın uğruna bir çırpıda her şeyden nasıl vazgeçtiğini anlatacağım.
Abi o son cümleyi de söyle ya. Asıl o son cümle balyoz gibi gelecek.
Evet. Murat Cemcir'in intiharı aslında bütün toplumun üstlenmesi gereken bir suçtur.
Zuf. Murat bırak Allah'ını seversen. Murat! Murat! Yaşlı başlı adamlar yapma oğlum.
Benim cenazemde ne okuyacaksın Salih abi?
Üç kulübü elham. Seninki standart tarife la.
Abi hadi oturun ya bırak. Hadi Rüstem abiciğim buyur gel.
Bu kimle aklıma takıldı?
Misafirimiz abi, hastanede tanıştık.